İlk yardımın ne olduğunu biliyor musunuz?
Efendim ilk yardım herhangi bir kaza anında ilk müdahale.
İlk yardım yardıma ihtiyacı olan birinin ilk yardım edilmesi bence.
İlk yardım Kızılay.
Yaralıya doktor gelinceye kadar yapılan ilk müdahaledir.
Vallahi bilmiyorum ama yardım etmek demektir.
Kesin bir şey bilmiyorum.
İlk yardımı hiç bilmiyoruz. Hiç öğrenmekte göstermiyorlar da yani, söylemiyorlar.
Bilmiyorum ki.
İlk yardım bir yardıma ihtiyacı olan bir kişiye yardım etmek.
Felakete maruz kalan bir kişinin elimizdeki imkanlarla ona hemen müdahale etmektir.
İlk yardım kaza anında ilk yapılacak yardım.
Bir kaza anında doktor gelinceye kadar yapılabilecek ilk müdahale. Bilmiyorum.
Vallahi şu anda bilemiyorum.
Gerekli bir eğitim yapılmadığı için ne söylesek yanlış olur.
Donmak tehlikesiyle karşı karşıya kalan bir insana nasıl yardım edeceğinizi biliyor musunuz?
İlk önce onu herhangi bir rahat bir yere getirip ona sıcak çorba ve herhangi bir şey içirmek zannedersem.
Önce onu donan bir insanı karla ovmak, ellerini ovuşturmak, sonra yakın bir yer varsa tedavi göreceği oraya götürmek. Bu gibi bence olabilir yani.
En yakın yardım şeyine ulaştırmak tabii.
Vallahi hiç bilmiyorum. Donma tehlikesi geçen bir insana eğer etrafta kar falan varsa karla ovalarız.
İlk önce müsait bir yere getirip ondan sonra donan bir uzvi soğuk suya koyup onu rahatlandırmak ve sıcak tutmak.
Derhal ateş yakıp ısıtmaya çalışabiliriz.
Vallahi yavaş yavaş ısıtılır.
Karla ovulur. Bu kadar. Karla ovulur.
Donmak üzere olan bir insan önce hareket yaptırılmaya çalıştırılır. Sıcak bir yere ilk anda götürülmez. Yavaş yavaş ortama alıştırılır. Bu kadar.
Ateş yakılır.
Sanırım karla ovulur.
Kar varsa karla ovarım ya da ovuştururum.
Eve götürülür, ne bileyim sıcak bir tutulur. Onu hareket ettirilir.
Bir ovuşturmak, bilmem ne yapmak bir şeyler ama gerekli bir eğitim yapılmadı yani. Bir radyoda, televizyonda bir şey yapılmıyor ki halk vatandaş bilsin yani. Şurada kime sorsanız bilmez.